Oradan çek lan. Evet, evet. Oradan tut alttan. Öbür taraftan. Ağzını öbür eline tuttuğuna biraz çevir. Bir dakika. Hızlı indir Ziya. İndir Ziya. Ha. Bütün sesini çık. Bir dakika olsun, geri kaldıralım abla. Havalar sıcak olduğu için ustaların hepsini tamamı mesaisiyle çalıştıramıyoruz. Ee, günlük değişiyor, ustalarımız üç güne bir izin kullanmak zorunda kalıyorlar. Ee, hava sıcak, mecburen onları da dinlendirmek zorunda kalıyoruz. Hani gördüğünüz üzere zaten dışarısı kırk kırk iki dereceyi buluyor. Ekstradan tezgahta da bir elli altmış derece sıcaklık olduğu için hani pek fazla yüklenemiyoruz kendilerine. Hani e, bu geçenlerde gördüğümüz röportajdan sonra bizim ustalar da birkaç e, deneme yapmaya çalıştılar. Hatta geçen e, geçen ustamızın biri e, dolapta beklettiği buzun birini bir baktım öğlen kafasına e, bekletiyordu. Hoşumuza gitti açıkçası, biraz değişik şeyler ama efendim serinleme yöntemi çok güzel ama <laughs> doğru bulmuyoruz açıkçası.
Yöntem nasıl? Serinlemek için
Makineyi, makineyi bırak.
Çevir çevir.
Bırak ama makineyi. Hoş geldiniz. Eren hoş geldin. Selamünaleyküm, hoş geldin. Sen dur. Bir şey olmaz. He. Çık oradan. He. Hızlı vur ama.
Usta kaç derece şu an? Ateşin karşısında terliyor mu?